Merhaba, ben Serkan Özdil. dokuz Eylül Üniversitesi Makine Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. İkinci takımı seçtim. Takım uyumuna önem vermemin altındaki en önemli sebep yaşadığım tecrübelerden dolayıdır. Teknofest iki bin on dokuz kapsamında yürütülen roket yarışmasına İzmir Roket Takımı'nın tasarım ve analiz bölümünün bir üyesi olarak katıldım. Bir takımın yarışma öncesi hazırlıkta gerekse yarışma esnasında ne gibi sorunlar ile karşılaşabildiğini birebir tecrübe etme imkanına sahip oldum. Başlangıç aşamasında roketlere dair bizi ileriye taşıyacak yüksek düzey yeteneklerimiz olmamasına rağmen iyi bir planlama, görev dağılımı ve en önemlisi de kurduğumuz görev takip altyapısı sayesinde bizden beklenenleri başarıyla yerine getirdik. Karşılaştığımız zorlukları moralimiz düşse de takım bütünlüğünü koruyup birbirimizi motive ederek aştık. Baktığım zaman ikinci grupta kendi takımımı gördüm. Ben başarıya ulaştıran anahtarın takım uyumu olduğunu görmüş ve buna inanan biriyim. Ana hedefi alt hedef parçalara bölerek sırasıyla her bir interaktif toplantının amacı olarak belirlerim. Bu sayede takım üyelerimin direkt olarak ana hedefi önlerine alıp bütüne bakarak çalışma isteklerinin azalmasındansa alt hedefleri tamamladıkça başarmanın verdiği azim ve motivasyon ile ortak hedeflerine daha hızlı ve doğru ilerlemelerini sağlarım. Roket yarışması tecrübemi okuduğum bölüm sebebiyle birçok dersten yürütmekte olduğum projeleri göz önüne aldığımda atacağım ilk adım işlerin düzenli olarak yürütülebilmesi için görev takip altyapısı kurmaktır. Bu şekilde vermiş olduğum görevlere teslim tarihi ekleyip görevlerdeki ilerleme aşamasını anlık olarak takip ederek takımımın etkin bir şekilde çalışmasını kontrol edeceğim. Çalışmalar konusunda takımım ile daha aktif bir iletişim sağlayabilmek için haftada sabit bir gün ve pandemi sürecinde oluşabilecek durumlardan dolayı yedek bir gün belirleyip takım üyelerinin tam katılımında toplantılar düzenlerim. Herhangi bir acil durumda takımımla paylaştığım iletişim kanallarımı açık tutarak bana ulaşabilmelerini sağlarım. Takım içerisinde kavga çıktığında öncelikle takım üyelerim ile bireysel olarak görüşüp olayı dinleyip hemen sonrasında takım halinde yapacağım toplantıda hedefimizin bizleri birbirimizden ayıran etkenlerden bağımsız olduğunu, bireysel bir şey yapmadığımızı ve asıl olan şeyin projemizi başarılı şekilde bitirmek olduğunu kendilerine bir kez daha hatırlatıp takım ruhunu tekrar oluştururum. Tüm takımla toplantı yapma nedenim ise kimsenin kendini bireysel olarak suçlu hissetmesini istemediğimdendir. İş sağlığı ve güvenlik dersinde öğrendiğim şekilde kaza oluştuğunda kazanın kök nedenleri bulunur ve tekrar oluşmaması için önlem alınır. Eğer iyi çalışma ve iyi oyuna rağmen yenilgiler geliyorsa bunun altında yatan kök nedenleri araştırmak gerekir. Alınan yenilgiden sonra hemen takımımı toplayıp o zamana kadar attığımız adımları analiz edip bizi yenilgiye götüren sebebi ortadan kaldırırız. Çalışma planımda da belirttiğim gibi ilk adım olarak görev takip altyapısı kuracağımdan dolayı takımımdaki bazı oyuncuların görevlerini yerine getirmeyişinin takım bütünlüğüne zarar verecek hale gelmeden fark ederim. Problem yaşadığım takım üyeleriyle bireysel görüşmeler yaparak görevlerini neden yapmadıklarını ve tamamlamadıkları görevi nasıl telafi edeceklerini açıklamalarını beklerim. Eğer yaşadığı bir sorun varsa projedeki sorumluluklarının bir kısmını takıma paylaştırarak kendisine destek olurken yaşadığımız sorunlarla takım olarak mücadele edeceğimizi tüm takım üyelerine göstermiş olup takım ruhunu güçlendiririm. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.